Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki renkli örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Modelimin ilmek kurulum sayısı 4 ilmekten oluşuyor. 4, 8, 12 şeklinde taktıktan sonra hemen iki şişimin üzerine taktım. Alt kısmına lastik yapmadan direkt başlayacaksanız iki şişimizin üzerine yaparaktan ilmeklerimizi atarsanız alt kısmında daralma olmaz. Hemen şöyle şu iplerimi şöyle ileriye koyayım daha rahat. Hemen kenar ilmeğimi aldım ve bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde bütün ilmeklerimizi ters örelim. Modelimin alt kısmı lastik isteyen bir örgü modeli. Hırka, yelek, süveter yapacak olursanız yine sizin tercihinize kalmış. Bazen alt kısmı gençlerimiz kıvrılmalı böyle moda oluyor kazaklarımızda, hırkalarımızda. Direkt de bu şekilde başlayabilirsiniz. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Yine bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz örüyorum. Ve yine örgümün ters tarafındayım ve bütün ilmeklerimi yine ters örüyorum. Şu şekilde 1, 2, 3, 4 tane ters sıramız. İlk başta başlarken bu şekilde 4 sıra tersimizi yaptıktan sonra hemen tekrar ilmeğimizi çeviriyoruz. Kenar ilmeğimi aldım ve tekrar bütün ilmeklerimi ters örüyorum. 4 sırada bu şekilde ters örelim. 4 sıra düz ördüm. 4 sırada ters öreceğim. Yani örgümün düz yönünü, düz kısmı ters, ters yönünde de düz olacak üzerinde. Tersini çevirmiş oldum. Bu şekilde birinci tersimizi yapmış olduk. Tekrar örgümün ters ve düz yönüne <laughs> geldim. Alt kısmı ters, <laughs> üzerine düz, düze çevirdiğim için komik bir durum oldu. Yani ters düz yönüne geldim.
Ve tekrar ters, şu şekilde iki tersim oldu. Bu tersi de 4 tane yapıp geliyorum. Ve buradaki tersimi de 4'e tamamladım. Şu şekilde bakın 1, 2, 3, 4 ve hemen diğer gri ipime geçiş yapıyorum. Burada şöyle hemen düz olaraktan örüyorum. İlk ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğimi, ikinci ilmeğimi de düz ördüm. Ve 3 ve 4. ilmeğimi şu şekilde ortasından bakın altında ters yapmış olduğum iki ilmeğimin ortasına gelecek şekilde buradan bir ilmek çıkardım. Şöyle biraz gevşeteyim. Fazla sıkmayalım. Gergin olmasın. Ve buradaki iki ilmeğimi tekrar düz ördüm. Aynı yerden tekrar ikinci ilmeğimi çıkarttım. Arada iki tane ilmeğimi yine düz örüyorum. Yine iki ilmeğimin arasında şöyle daha net gösterebilmek için şu şekilde bakın şuradan yine bir ilmek çıkardım. Ve iki tane tekrardan düz ördüm. Yine aynı yerden ikinci ilmeğimi çıkarttım. Tekrar iki tane ilmeğimi düz ördüm. Yine iki ilmeğimin arasından bakın arasına gelecek şekilde. Şöyle daha net gösterebilmek için hemen şöyle ipimi de kaldırayım daha rahat. Yine bir iki tane ilmeğimi düz ördüm. Aynı yerden ikinci ilmeğimi çıkarttım. Tekrar iki düz, iki ilmeğimin arası orta kısmından şu şekilde alttan örmeden bir ilmek al, iki ilmeğimi ör ve tekrar yine aynı yerden bir ilmek çıkar. Tekrar iki ilmeğimi düz ve buraya şöyle bir tane yarım uygulayacağım. Boş kalmaması için şu şekilde hemen şu ters ilmeğimin en alt kısmından girdim ve bir tane çıkarttım. Bir ve iki tane ilmeğimi düz ördüm. Örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Şu anda arka yüzündeyim ama bakın şu aradan çıkartmış olduğum ilmeğimi örmeden geri sol şişimden sağ şişime alıyorum. Diğer iki ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar yine aradan çıkartmış olduğum ilmeğimi örmeden alıyorum. İki ilmeğimi ters örüyorum. Yine örmeden alıyorum. İki ilmeğimi ters örüyorum.
Örmeden al, iki ilmeği ters ör. Örmeden al, iki ilmeği ters ör. Şu ara kısımdan çıkartmış olduğumuz ilmeklerimizi örmüyoruz sadece. Ve son ilmeğimi de ördüm. Örgümün ön yüzüne geldim. Şöyle sıkılamamı yapayım hemen. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra düz ilmeğimle birlikte bu aradan çıkarmış olduğum ilmeğimi şu şekilde düz olması için yandan iki ilmeğimi birlikte düz örüyorum. Şuraya dikkat edelim. Kıvrımlı olmasın. Aradaki iki ilmeğimi düz ördüm. Tekrar iki ilmeğimi birlikte sola, aradan çıkartmış olduğum ilmeğimle diğer ilmeğimi. Ve tekrar ister bu şekilde düzeltin, ister şöyle çaprazlamasını. İki ilmeğimi birlikte tekrar sağ yatırdım. Arada iki ilmeğimi düz ördüm ve tekrar sola yatırdım. Yine şu şekilde iki ilmeğimi birlikte sağ, iki ilmeğim aradaki düz ve sola yatırdım. Burada da tekrar soldan sağa doğru yatırdım. Tekrar iki düz. Sola yatır. Hemen şu şekilde sağa yatır. Bir düz ve kenar ilmeği. Tekrar örgümün arka yüzüne geldim. Bütün ilmeklerimi ters örüp geliyorum. Ve örgümün ön yüzüne geldim. Hemen diğer ipimi bırakıyorum. Diğer renkli ipime geçiş yapıyorum. Burada şu şekilde tersine gelmesi için ipimin bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Bu sıramız bu şekilde bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Çünkü renk geçişimiz örgümüzün ters yüzünde kalması için. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Örgümün arka yüzüne gelince ilmeklerimi geri tekrardan düze çevireceğim. Ve hemen örgümün arka yüzüne geldim ve kenar ilmeğimi aldım. Bütün ilmeklerimi düze çeviriyorum. Renk geçişi örgümün arka yüzünde kalması için bu şekilde.
Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Yine aynı şekilde şu şekilde 4 sıra tersimizi örüp geliyorum. Ve 4 sıramı ördüm. Hemen yine modelimi uygulayacağım. Bu sırada kaydırma işlemi yapacağım için hemen kenar ilmeğimden 1 ve 2 tane ilmeğimi düz ördüm. Buraya yarım model uygulayacağım. Şu şekilde hemen alttan bir ilmeğimi çıkardım ve tekrar 2 tane ilmeğimi ördüm. Hemen yine 2 ilmeğimi bakın bir alt sırada uygulamış olduğum modelimin ortasına gelecek. Kaydırma işlemi yaptığım için. Tekrar 2 tane ilmeğimi düz örüyorum. Yine aynı yerden bir ilmek çıkartıyorum. Tekrar 1 2 tane ilmeğimi düz ördüm. Yine aynı şekilde son gri ipimin bakın iki ilmeğimin ortasındaki en son gri ile renk geçişlerimindeki ilmeğimin arasına giriyorum. Ve tekrar iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Yine aynı yerden bir ilmek çıkartıyorum. Tekrar iki ilmeğimi düz örüyorum. Yine bir ilmek çıkartıyorum. İki tane ilmeğimi düz örüyorum. Modelimizin arasında ve ortasında, ilmeklerimizin orta kısmında ve kenarlarında ikişer tane ilmeklerimiz oluşuyor. Ve bir tane daha ve kenar ilmeği. Modelimin ikinci kurulumu da bu şekilde oldu. Tekrar örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Bu aradan çıkartmış olduğum ilmeklerimi örmüyorum. Örgümün ön yüzüne geldiğimiz zaman yine aynı şekilde devam ediyoruz. Yani soldakini sağa, sağdakini sola, soldakini de sağa yatıraraktan devam ediyoruz. Hemen şöyle modelimin büyük halini göstereyim. Modelimin büyük hali bu şekilde.
Ve burası da modelimin arka yüzü ve burası da ön yüzü. Umarım anlatabildim. Umarım hoşunuza gitti. Bu ve buna benzer örgü modellerim ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.